Merhaba arkadaşlar, bayağıdır yayın yapmıyordum. Gene aklıma bir şeyler geldi. Ee, kısa da bir zamanım oldu. Dedim şöyle bir kaydedeyim, ondan sonra bulunsun, ileride izlerim diye. Ee, özellikle bu, ben tabii inançlar üzerinde konuştuğum için e, gene bu inanç temelli bakışımın neden kaynaklandığını, birçok olaya neden inanç üzerinden baktığımı düşündüm. Ee, insanın bir böyle informal yanını düşündüm. Yani insanın böyle hep böyle anlatılan, söylenen, yapılması gereken ödevler ve görevler dışında duygusal yanının daha ağır bastığını ve duyguyla mantık arasında gidip geldiğini, zamanla mantığını duygularının üzerine inşa ettiğini fark ettim hayatım boyunca. Dolayısıyla inançlara çok önem verdim. İnanç derken bunun için ideolojileri de biraz koyabiliriz. Yani ideolojiler inancın biraz daha biliyorsunuz e, nesnelleşmiş halidir. İnançta biraz daha e, soyut alanlar vardır, mecaz alanlar vardır, ondan sonra metafizik alanlar vardır inançta ama e, ideolojilerde daha farklıdır. Biraz daha işin nesnel kısmına girersin, siyasetini yaparsın, içine girersin, uygularsın. Bunun için e, ortaya m, test edilmiş sonuçlar koyarsın. Yani aradaki fark budur ideolojide, inanç arasında, özünde. E, bu peki bu inançları mesela insanların niye değiştiği veya değişmedi, neden savunduğunu, hatta inançların temeli üzerinden oluşturdukları mantıklarla nasıl ideolojiler e, kazandıkları ve bu ideolojileri nasıl nesnelleştirmeye çalıştıklarını düşündüm. E, bizim Türkiye'deki siyasi durum gibi mesela bir sürü olan oluyor, bir sürü saçmalık oluyor belki. Yani çelişkiler oluyor, iç çelişkiler oluyor. Sadece inancın veya dinin içindeki iç çelişkilerden bahsetmiyorum. Hayatın içinde de bazı iç çelişkiler var. Mesela çok kötü yaşıyor. Bugün bir röportaj dinledim. Çok kötü yaşıyor hayatı. İşte soruyor spiker nasıl geçti? Yani nasıl hayatı nasıl geçiyor? Zor bir geçiniyorum. Hayat, her şeyin fiyatı arttı. Şöyle oldu, böyle oldu. Bir sürü kötü şeyler söylüyor. Diyor ki ne, kime oy vereceksin? İşte diyor ki Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim oy diyor mesela. Atıyorum. Şimdi e, bu olayın sorumluluğundan bir anda sıyırıyor. Peki neden diyor? Aynı e, ilk bahsettiği olumsuz olan olayların olmaması gerektiren, yani bir yerin köprüsü, tüneli, inşaatı, teknolojisi, bilmem nesi her şey iyiyse o zaman senin de rahat etmen gerekirken etmiyor. Ama diyor ki yirmi yıldır böyle böyle oldu, böyle oldu. Şimdi açıklamaya bakıyorum. Ee, aslında açıklamada bir sorun yok. Burada e, insanların ulaşamadıkları veya yapamayacakları şeylerle kendini kandırması gerçeğini görüyorum. Sırf inancını savunmak ve inandığı şeyi e, kaybetmemek için, aptal durumuna düşmemek için mantıksızca olan, kendisiyle çelişki içinde olan bir durumu bile savunma durumu gereğinde hissediyor. O şekilde dengeyi kurabiliyor. Bu enteresan bir insan psikolojisi. Sonra aklıma e, bunu açıklarken şu örnek geldi. Aslında bir biraz teşbih, analoji üzerinden gideceğim. Mesela araba örneğini verelim. Araba. Arabayı iyi kullanıyor olabilmeniz, sizin bu arabayı iyi kullanıyor olabilmeniz, arabayı yapabileceğiniz, arabanın her durumunu bildiğiniz, sahibi olduğunuz anlamına gelmez. Arabaya sahip olabilmeniz, bir arabaya ait, kendinize ait hissetmeniz, arabayı üretebileceğiniz veya arabanın mükemmel olduğu anlamına da gelmez.
Hep böyle katman katman, katman değişen şeyler olduğunu görürsünüz. Şöyle düşünebilirsiniz. Siz, dinler de öyledir. İnançlar, ideolojiler de. Herkes kendi arabasının iyi olduğunu, e, kusursuz olduğunu düşünebilir. Veya iyi bir şoför olduğu için arabanın da gerçekten iyi olduğunu düşünebilir. Bunlar hep göreceli şeylerdir fakat başkasının arabasını bilmez. Başkasının arabasıyla ilgili bir deneme şansı olmamıştır. Bir başka örnek verirsek mesela benim villaya ihtiyacım yok der birisi. Benim villaya ihtiyacım yok ya. Ama bu insanın villaya ihtiyacı olup olmadığını test edecek parası var mı? Hiç kimse bunu sormuyor. Hani bu kadar bütçen var mı? Bu kadar paran oldu da mı nereden biliyorsun villaya ihtiyacım olup olmadığını? Şu an ihtiyacın yok. Çünkü böyle bir şeye gereksinim duymamışsın. Hayatında bunu yaşatmamışsın. Bizim inançlarla veya ideolojilerdeki en büyük sıkıntımız güncel hayatın değişmeyen tek şeyin değişme olduğu gerçekliğinin içindeki değişimlere karşı hala inatla insanların bu duygusal yanlarıyla, duygusal hisleriyle yaklaşmasıdır. Bence en büyük problem bu. Bizim bütün insanlar ve siyaset olsun, inanç olsun çatışmaların temeli duyguların üzerine mantık inşa etmeleri ve mantıklı şekilde savunma gereği hissetmeleri. Sırf bu mantıklı savunma isteği bile duygusal aslında. Ne kadar bir girift değil mi iç içe her şey böyle. Aynı şekilde mesela biz arabası olan bir insana, arabasını çok seven bir insana ya kardeşim artık devir değişti. Artık arabadan daha iyi aletler var veya araba artık kullanışlı değil diye desem bile o, o kendi ihtiyacı üzerinden bakar. Oysa uçak var. Daha büyük hayalleri olan, daha büyük ihtiyaçları olan için trenler var, gemiler var. Artık hayatın gemilere ve trenlere, uçaklara gitmesini sadece arabayı bilmiş, arabayı seven, arabadan başka bir şey görmeyen bir insan nasıl anlatabilirsiniz? Şey dedi, bir tane filozofun dediği gibi kuşların cenneti olsaydı herkes uçardı. Mesela siz kendi cennetinize uçmayı düşünmezsiniz yani. Yok, mantıklı, gerekli bir şey değil. Çünkü bilmediğiniz bir şey. Bir aletle uçmakla kendinin uçması aynı şey değildir. Aynı şekilde kendi inancını, kendisine çok ideoloji, ideolojisine geçerli bu. İçselleştirmiş bir insanın başka bir şeyi algılaması çok zordur. Bu zamanla oturması gereken bir şey. Kültürel ve sosyolojik bir şey. Politik, siyasi birçok şey de ekleyebilirsiniz. Benim fikrime göre tabii. Ama bence bayağı bir zaman lazım. Son gördüğüm olaylarla ilgili bir kısa bir hmm, toparlama yapayım. Aslında amacım da buydu. E, zamana ihtiyacımız var. E, dezenformasyon ve propagandanın çok olduğu bir toplumdayız. E, insanların değer yargılarıyla yaşadıkları çelişkiler açık aşırı sırıtmaya başlıyor. Toplumsal bir e, fiyasko diyebilirim buna. Belki zaten böyleydik. Gün yüzüne çıktı. Bazı oturmamışlıkları üzerine bantlayarak, makyaj yaparak saklayamadık. Yavaş yavaş oturuyor. Demokrasinin ne olduğunu öğrenmemiz gereken bir toplumda yaşadığıma inanıyorum ben. Ee, ama toplum, tabii başka toplumlar biliyor mu sanki de Bana demokrasi anlatıyor diyorsun diyebilirsiniz ama ben her zaman felsefi liberalizmi savunmuş bir insanım. Özgür düşünce, fikir, birey hakları üzerine ve bunu sağlayacak, sağlama yoluna giden ilk basamada demokrasi olduğunu düşünüyorum. Yani başka aklıma gelen bir şey yok ya da uygulanması gereken mantıklı bir şey. Toplumsal bir şey düşünüyoruz çünkü. Siz kendi kendinizi geliştirebilirsiniz. Kendi kendinize bir dünya yaşayabilirsiniz ama toplumsal alanda baktığınız zaman bunu bir sistematik alana oturtmanız gerekiyor. Ee, ve bunu e, sadece böyle ne bileyim anarşizm bak bakış açısıyla, komünizmle veya kapitalizme komple vermekle olmuyor. Yıllardır hep bunu eleştiri yaptılar. Her e, sıkıntılı bir anda kapitalizm yüzünden. İşte kapitalizm şöyle, kapitalizm böyle dedik. Oysa kapitalizmi biraz incelediğinizde temelinde incele güçlü kapitalizmden bahsediyorum. Bizim gibi zayıf kapitalizmden bahsetmiyorum. Yani e, kurtlar sofrasında bir kuzu olmanızdan bahsetmiyorum. O başka bir şey. Ama güçlü kapitalizm içinde yaşadığınız zaman, mesela Batı ülkelerinde güçlü bir ekonomide güçlü para kazandığınızda siz bunu değiştirmek istemezsiniz. Zaten o yüzden tüm dünyada bu sistem devam ediyor. Peki bu dengeleri nasıl sağlayacaksın? Abi lütfen empati kurar mısın ya? Afrika ile kur. İşte şurayla kur, burayla kur. Ama hiç kimse e, ızgara tavuk yerken tavukla empati kurmuyor yani. Veya balık yerken balığı düşünmüyor. Ben bunları hiç görmedim. Veya bir rakibi veya takım futbol, en basit daha gerçekçi örnekler verelim. Savaşta bir insan kazandığı zaman karşı tarafın ölmesini çok umursamıyor yani. Hayat böyle bir şey işte. O yüzden bakış açılarımızı yönlendirirken hangi kalıplarda, e, hangi duygularla o kalıbı inşa ettiğimize bakmamız gerektiğini düşünüyorum. Böyle spontane bir fikir çalışması oldu. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Kendime de teşekkür ediyorum. Bir daha görüşürüz inşallah. <laughs> Amin.